Kabataş Lisesi benim için anlamlı. Çünkü babam bu okuldan mezun, kuzenlerim bu okulda. Ben Aksaray'da büyüdüğüm için Pertevniyal son sınıftan okuldan kovuldum. Yani <laughs> Mecidiyeköy'den diplomamı aldım ama Pertevniyal'liyim. Çok anlamlı bir lise. Dediğim gibi eski olmasından ziyade bilgileri yenileyen, update eden, çağa ayak uyduran ama gelenekselliği de hiç bozulmayan bir okul. Şimdi kendimden biraz bahsetmek istiyorum. Çok güzel kısa bir özgeçmişimden bahsetti. 1 Mayıs 1956'da doğmuşum. İki aile, biri mütedeyyin, üstelik bayağı ciddi mütedeyyin bir aile. Kendini Seyit olarak tanımlayan. Diğeri de Kemalist. 1928'de Mustafa Kemal'in izniyle, isteğiyle Güneydoğu'da ilk girişimci un fabrikasını kurup Güneydoğu'nun buğdayını öğüten bir değirmen sahibi olan bir aile. O yüzden iki dünya arasında gidip geldim. Ama tabii siyaset Türkiye'de çok belirleyici olduğu için o ilk dönemler ailem de payını almış bu siyaset hareketleri içinde. O yüzden ben hep siyasetten uzak kalırım. 1956'da doğdum ama benden önce iki tane kardeşim vefat etmişler. Varlıklı aile ama varlıklı olup da işte Reşat Nuri'nin Yaprak Dökümü'nde olduğu gibi çok şey kaybettiği için beslenme sorunu dahil olmak üzere tedavi, çünkü Siirt'te o zamanlar imkansız olan bir şey değil. Hastanenin ilk hükmü tabii benim dayım, o da 60'lı yıllarda gidiyor. İki kardeşim benden önce vefat etmiş. Gariptir, aile içinde bana Ali deniyordu. Ben de merak ettim niye Ali diye çağrılıyorum. Çünkü dışarı gittiğimde Coşkun diyor herkes. Öğrendim ki işte 4'lü 5'li yaşlarıma geldiğimde bizim Siirt'te, var mı Siirt hiç aranızda bilmiyorum da o harika. Şeyh Ali Gersi diye bir yatıra vakfedilmiş benim yaşamam. Bugün asla inanmam çünkü ben Allah'tan başka hiçbir şeye eş koşmam. Ama bizim bölgede ne yazık ki halen devam eden bir anlayış var. Adım o yüzden Ali olmuş. O olaya ilişkin gariptir. Ben meraklı bir adamım bir de. Yani 5-6 yaşlarımda anneme sordum. Ben niye Ali'yim? Ama 10'lu yaşlarımda anneme sordum. Nasıl gittik oraya diye o yatıra. Çünkü o bölgeden geçerken karayolunun olmadığını öğrendim yıllar sonra. Annem dedi ki vallahi o yolu çok şeydi, sorunluydu. Sen bir adamın kucağında atın üzerindeydin. Ben de bir katır sırtındaydım. Düştüm. Ha, öyle mi dedi. Yıllar geçti aradan. Yine meraklı Coşkun Afganistan'da bir yolculuk yaparken arkasına asıldığı, kuyruğundan asıldığı katır bir uçurumdan aşağı düştü. Ben orada yığılıp kalmışım. Hani derler ya dejavu, o muhteşem bir beynimiz var. Ve birdenbire annemin nasıl düştüğüne ilişkin bütün her şeyi hatırladım. Anneme sorduğumda aynen dedi, benim yaşadığın gibi. Yani 4'lü yaşlarımda olan bir olay.
Beni bu merak olayı yıllarca, yıllarca dünyanın her tarafında takip ettirdi. Hayatı sorgulayan, sorgulayıp yargılamadan ama araştıran bir kimliğe sahip oldum. Niyetim açıkçası o Siirt'te hükümet tabibi olup hayranı oldum, idolüm olan Doktor Vehip Arıkan gibi cerrah olmaktı, gezgin doktor olmaktı ama bizim eğitim sistemindeki bu bir takım sorunlar olur ya, ben fen puanlarım yüksek, beni işletmeye gönderdi. Oradan da son sınıftan terk ettim. Gazeteci olmadım ama, doktor olmadım ama meraklı bir gazeteci olup hep doktorların yanında kaldım. Amacım insana ulaşmaktı. Çünkü bizim topraklar çok ilginç. Siirtli dostlarım bilirler. Erzurum'dan göçmüş bir Siirtli. İbrahim Hakkı. Yani Erzurum'dan gelmiş ama Siirtli. Çünkü Siirt gariptir, 9. 8. yüzyılda çok zengin bir kültürün mirasçısı olmasına rağmen dünyadaki bütün kültürleri tercüme edip kitaba dönüştürmüş bir tarihçiye sahip. O coğrafya. Demin hocamla konuştum. Ebu Bekir Errazi. Yani Leonardo'dan 500 sene önce Zekeriya köyünde aşçılığa girmiş, kahvenin analizini yapmış, beyne girmiş, salgı sistemini, salgıların algıları nasıl etkilediğini yazmış. Dönemi onu karartmış, kitapları ölümünden sonra çıkmış ama böyle bir coğrafyada bizim gibi insanların varlığı var. Ama koruyan sistem var mı? Yok. O yüzden ben de önce İstanbul'a, ardından dünyaya açıldım. Amacım bugün olduğu gibi lüks bir yaşam değil. Gariptir, İstanbul'a gönderildiğim yıl, ilk sağlık nedenlerine gönderildiğim yıl, Oruç Gazi İlkokulu'na kaydedilmek istenmişim ama edilememişim. Çünkü Siirt'in o dönemki raporunu verecek bir hükümet tabibi olmayışı yüzünden ve Siirt'ten İstanbul'da gelen her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bulunduğu bölgenin hastalıklarına dair temiz rapor alamadığı için ben Oruç Gazi İlkokulu'nda bir yıl misafir öğrenci olarak okumuşum. Ve nefret ederek İstanbul'dan ayrılıp tekrar Siirt'e gitmişim. Bunlar bizim tarihimizin, sonuçta onu yazan, o gerekçeleri gösteren insanlar bizim insanımız. İşte bu bana hep sorgulama ve merak konusunu üzerine basa basa gündeme getiren şeyler. Yıllar geçti. Gezgin gazeteci olarak Türkiye sınırlarını açtım. Yakın coğrafyada ilk ayak bastığım yerler. Kuzey Irak'a gittim mesela. Orada Saddam rejimi daha yeni gelmiş. Acaba dedim Saddam niye geldi? Yapıyı öğrendiğim zaman birileri tarafından getirildiğini hissettim. Ve Irak'a gidiş gelişlerimde o Saddam'ın 80'li yıllarda İran'a karşı tahrik edilip Şattül Arap için savaştırıldığında ona verilen o silahlar, onun bir anda yılın adamı seçilmesi, Time'da ve Newsweek'te 1980'lere bakın, Time bizzat Saddam Hüseyin'i yılın adamı yaptı.
İlk 1986'da kimyasal silah verilmiş Saddam'a. Araştırdım. Meşhur Norton var, böyle kapaklarda çıkmıştır Newsweek'te falan. Kim bu Yüzbaşı Norton? Bütün bunlar. İşte bütün bunlar bana o meraklı, sorgulayıcı Coşkun Aral'ı dünyada var olan, kendisinden önce bırakılmış izlerin peşinde dolaşan, sorgulayan bir haberci kimliğiyle, bir araştırmacı kimliğiyle, önce bir foto muhabiriyken sonra bir belgeselci kimliğiyle dünyaya iz bırakma misyonunu verdi. Açıkça söylemek gerekirse bundan mutluyum. Dün geceleyin Edirne'deydim. Meşhur Kakava. Gariptir, 50 kere gittim Edirne'ye. Ama ilk kez Kakava'yı izledim. Ve Edirne'li var mı aranızda hiç? Evet. Girilemeyen mahallenin ismi ne? Roman kardeşlerimizin. Evet. 2 gece geçirdim biliyor musunuz Roman kardeşlerimle beraber. Ve bana resmen geceleyin koltuk getirdiler. Çaylar yaptılar. Çünkü onların dünyasında da bulundum ben. Türkiye'de ilk kez haberci programında onların yapmış olduğu yol öyküsünü yaptım. Binlerce yıl önce o Hindistan'ın kuzeyinden yaptıkları Romların, Domların, Lomların yaptığı yolculuğu. İşte meraklı olacaksınız, sorgulayacaksınız, araştıracaksınız. Bir de benim ilaveten bir özelliğim fotoğrafçı veyahut da belgeselci kimliğimle. Zaten belgeye dönüşmemiş bilginin hiçbir anlamı yok. Demin hocalarımla konuşuyorum. Çok şanslısınız kardeşlerim. Biri damak tadı, diğeri de dil öğesiyle iki tane çok değerli dostumuzu da dinleyeceksiniz. Çünkü insanoğlunun beyni muhteşem. Biz beynimizde kainat taşıyoruz. Kainat. Onu söyleyeyim size. Bu yolculuk sadece dünyaya ilk geldiğimizde popomuzda vurulup akciğerimizin devreye girip o soluk aldığımız temiz havayı annemizden bize geçen kan dolaşımıyla sağlanan oksijen değil. Bize Tanrı yarattığı zaman hakikaten kainatı beynimize konmuş. Bazıları meraklı olmayıp sadece salgılarıyla kendilerine verilen o çerçevedeki yaşamı yaşarlar, giderler. Yunus Emre kardeşim biliyor. Her gün pirinci pişirir, 365 gün pilav yersiniz, pilavdan sıkılmazsınız. Ama yöntemlerini bilerek, içine koyduğunuz malzemeler, pişirme sırası. Hayatın kendisi de öyle. Vallahi bana ilk teklif geldiği zaman mutlu oldum çünkü eşim şey diyordu bir gün, ya çok konuşmacılık yapıyorsun, her yere konuşmaya gidiyorsun da TEDx seni niye çağırmıyor? Geldi dedim. Çünkü dünyada var olan çok değerli bir bilgi aktarım sistemi. Kimin ne zaman, çünkü yarın öbür gün komplo teorileri çıkar, Türkiye'de hep çıkar. Bizim gibi az gelişmiş yerlerde hep komploculuk üzerine bir şeyler yaparız ama benim için önemli olan sınır tanımayan bir bilgi aktarımı.
Yani Zeynep'le de tanıştım ben. Ama çok değerli annesiyle de kaç yıl önce biz bir medikal toplantıda bulunmuştuk. O zaman tanıma fırsatı bulmuştum. Ben şu anda konuşa konuşa yaşıyorum. Ama kanal kurduk. Kanalımızın da başına gelenler pişmiş tavuğun başına gelmedi. Kanalımızın kurulmasını en iyi bilen çok değerli başbakanımız. Çünkü bizzat bana destek olmuştu. Ama ne yazık ki kanalımızın da devreden çıkıp farklı yollarda şu anda böyle olduğu yerde patinaj yapmasını sağlayan da yine yönetim. Çünkü 2 sene önce atanan bazı insanlar farklı yorumladılar kendilerince. Benim Allah'a havale ettiğim birkaç kişi vardı dünyada. O yöneticiyi de ona havale ettim. Umarım çocuklarından çıkmaz ama hakikaten Türkiye'de bilgi üreten bir kurum buna layık değildi diyorum. Kim nasıl yönlendirdi onları bilemiyorum ama çok ciddi bir haksızlık yaptılar. O haksızlık bana yapılmadı, Türkiye'ye yapıldı, dünyaya yapıldı. Çünkü kanal hakikaten özveriyle hiçbir maddi kazanç gözetmeksizin bilgiyi aktarıp belgeye dönüştürecek insanlardı ama ismi bende saklı, size de söylerim. Bana dediler ki git bunu Cumhurbaşkanımıza şikayet et. Ya dedim ben şimdi gelip de kendi özelinde Cumhurbaşkanı'nı niye birincisi meşgul edeyim? İkincisi bilgi sınır tanımaz. O bilgiler dünyayı dolaşır yine gelir. Ama tabii bizleri kaybettiler. Çok değerli başka insanlar bizim kanalımız vasıtasıyla dünyaya güzel şeyler veriyorlar. Bunlar dönem. Ben de böyle kindarlık, mindarlık yoktur. Sadece meraklı, sorgulayıcı bir gazeteci olarak bakıyorum. Bu arada saatim nasıl? 9 dakikam var. O konuda uyarın. Bütün bunları yaparken tabii ki yani merak, merak, merak diyorsunuz da sorarlar. En çok merak ettiğiniz şey nedir? Şu anda uzay. Gerçekten. Yani deseler ki ne istiyorsun? Tek gidişi olup dönüşü olmayan bir yolculuğa da evet derim. Çünkü kızım büyüdü. Artık ergenlik döneminde. Allah'a artık onun her şeyi geleceğine, ona verecek imkanları dedim ya. Ben bir ebeveyn olarak verdim ama Allah'a emanet ediyorum. Çünkü orada da bizi bekleyenlerin olduğunu biliyorum. Türkiye'de ne yazık ki biz uzayı biraz öteledik. Ama Körfez ülkelerinde bile, bakın çok açık söylüyorum, geçenlerde Dubai'ye gittim. Bir üniversite uzayda Merih gezegeninde, biz Mars diyoruz, Mars'taki kum fırtınalarını araştıran bir sistem kurdular. Ve buna en yakın, çünkü bizde liyakat çok önemli. Niye Dubai'lileri seçtiler? Çünkü gariptir, o ülke ve dünyanın en zengin ülkelerinden biri ama sürekli kum fırtınalarıyla yaşayan bir ülke. Buna ilişkin araştırma yapan kurumlar var. Doğru bilgileri sahip olup o bilgileri potada toplayan insanlar var. Biz de ne yazık ki değerli kurumlarımız haricinde eğitim Değişir diyorum, umutluyum. Önemli olan liyakat. Bu Osmanlı'da da vardı. Ondan önce Roma'da var mıydı? Çünkü Roma tarihini araştırdım. Roma'da çok büyüdükçe korkular başlamış. Ama demişler ki mühendislik dışında her şeyi üzerine betonla gömün. Ama onların gömmesiyle o bilgiler tarihe gömülmemiş. İslam uygarlığında özellikle Endülüs döneminde o bilgiler, demin vermiş olduğum Ebu Bekirler, Raziler, El Ceziriler, İbn Rüşdiler, Haldunlar, bunlar vasıtasıyla tekrar kağıda dökülüp dünyaya kazandırılmış. Bu sorgulayıcı bakış, bu meraklı ilaveler ve bilgi taşıma görevinin kutsiyeti, bunlar çok önemli. Ben Fatih Sultan Mehmet'le ilgili araştırma yaptım. Aranızda Fatih Sultan Mehmet'in yemek tarifleri yaptığını, kitaplara dönüştürdüğünü bilen var mı bilmiyorum ama Vatikan'da ve Venedik'te ben kendim el yazması kitapları gördüm. Deniz ürünlerinin bile nasıl pişirildiğini, neyle pişirildiğini, ne iyi geleceğini, bir mürekkep balının mürekkebinden nasıl faydalanacağını Fatih Sultan Mehmet II. Mehmet yazmış. Meraklı çünkü. Ama tabii bu merak bilgi temelinde olursa bir anlam ifade eder. Benim kızım da zaman zaman deneyler yapar ama dedim o deneyler yüzünden oranı buranı yapma çünkü bununla ilgili kitaplar var artık. Elimize ulaşabiliyor. Senden önce yanlış yapıp sonucunu yaşayanlar senden önce doğru yapmış ama bilmediğimiz uzaktaki bilgileri de al. Ondan sonra o deneyleri yap. Çünkü ampirizm deniyor klasik tabiriyle. Deneme yanılmalarla zaman kaybedersiniz. Ya bir de biz yapsak ne olacak ya? Hayır. Bugün bizim toplumdaki yine gençlerimizde ne yazık ki bazen deniyor ya, Türkiye nasıl değişir? Vallahi genç kardeşlerim özgür beyinleriyle kendi coğrafyalarını öncelikle keşfetmeleriyle belirler. Ama işte ya şimdi ben çocuğumu nasıl yollayacağım Artvin'e, Maçahel'e? Aranızda var mı hiç Maçahel'den gelen, Artvin'den gelen veya oralara giden? Dünyada endemik floranın en fazla olduğu coğrafya. İsrail'den her sene arada vize sorunu, kriz yaşanmasına rağmen binlerce genç gelir. Lise çağında üstelik gelirler. Böcek türlerini, farklı floradaki bitkileri alırlar, örneklerini, ama ellerinde bir kitap vardır. O kitap daha önce başka dillerden İsrail'deki üniversitelere, liselere aktarılmış araştırma konusu. Ve mezuniyetlerini öyle verirler, biliyor musunuz? Bu dünyadaki eğitim sisteminde var. Bulunduğu yerde değil, araştırmalarla bilgiye dokunan insanlar. Bence liselerin ama özellikle üniversitelerin bu alanda çalışması lazım. Şu anda öyle mi? Ben şimdi dünyaya, yani bunu çok açık söyleyeyim. Dünyada ciddiye alınan çok üniversitemiz var mı? Yani bir ODTÜ var. İnşallah artar diyorum. Niye?
Sayın Abdullah Gül, eski Cumhurbaşkanımız bir ara rica etti. Ya Siirtlisiniz, gidin şu Siirt Üniversitesi'ne bakın. Siz konuşun bari, biz buradan müfettiş gönderiyoruz. Her şey çok mükemmel diyorlar dedi. Bir Siirt kökenli bir grup Ethem Sancak Bey organize etti sağ olsun. Gittik. Çok açık söylüyorum. Ben üzüldüm. Üzüldüm. Üniversite değil. Yani çünkü ben zaman zaman İran'a da giderim. İran'a gittiğim zaman ki profille kıyasla. Bu arkadaşlarımın suçu değil. Bu oraya gönderilen her an endişe içinde olan hocaların derdi dinlemek olması lazım önce çocukların seviyesini görmek için. Sorgulamaları lazım. Aman o konuya girme, aman bu konuya girersen başın. İşte üniversitelerimizin, liselerimizin bile bu aşamada sorgulayıcı olması lazım. TEDx'in bence en önemli ama en önemli, yani burada birbirinden farklı dünya görüşü olan insanlar var. Önce dinleyen, merak edip araştıran, ardından sorgulayan. Çünkü araştırmadan da sorguladığımız zaman oh ne güzel sorgulayın. Hayır, önce bir temel olsun. Yani biz sorgulama deyince işte bazen olur ya, eski karakollarda olurdu böyle sorgular var. Hiç ilgisi yok. Öncelikle ben Yunus Emre hocamla konuştuğum zaman yemek konusunda temeli olmayan bilgiyi niye vereyim? Önce biraz atarım. Hocam bu doğru mu derim. Onun bana vereceği temel üzerinden. Yani gariptir, eskiden böyle pilav yaparken derler ya pilavı yapamadım. Ya bu iş keşke bakır tencerede olsa. Bakır tencere güzel de kalaylı mı değil mi? Tencerenin ağırlığı nasıl? O ağırlık nasıl? O ağırlıkta işte ısıyı yayma olayı olur ki pirincin temas ettiği, pilavlaştığı yer ateşle temas ettiğinde yakar. Onlar da tabii kimyasallar, biyokimyacılar bilirler insan vücuduna vereceği zararı. Ama o pilavın kıtır kıtır dışı veyahut da içine konulan diğer maddelerle pişmesi, bir tas kebabı deyip geçmeyin. Bayağı bir kimya ve fizik işidir. Yani tasak olur et. O bir füzyon sistemiyle pişer. İşte bütün bunlar mutfak alimleri tarafından yapılıyor. Bizim işimiz değil. Biz sadece lezzet olarak beynimizin bir yerlerinde bir şeylere dokundu mu diye düşünürüz. Ama onlar buna günlerini verirler. Yani bir patlıcanı yaparken bile usulü vardır. Zarı, onu bırakın. Antep'e gidin, Urfa'ya gidin. Patlıcan kebabı isteyin. Abi zamanı değil derler. Zamanı. İşte bütün bunlar sorgulayıcı, meraklı insanlarla olur. Ben futbolla mesela hayatta konuşamadığım, 5 dakika bile konuşamadığım tek alan futboldur. Ama şu anda evimde, saatimde geliyor, kedimle futbol oynuyoruz. Kedim benim bayağı bir yıl, bir yaşında bir kedim var. Onun evde 4 tane topu var. Vallahi doğuştan futbolcu. Yani ön ayağıyla arkaya veriyor. Arkada böyle sağa sola yolluyor. Ondan pası atıyor. Bunun bile bir merak olup dünyadaki bir sürü insan tarafından hayata nasıl kazandırıldığı önemli, biliyor musunuz? Bu gözlemler. Gözlem yapmayan, Sadece yargıçlık yapıp duyumlarla her şeyi eleştiren tip de kendisini sorgulayıcı gibi görebilir ama o sadece malum mekanların sorgucusu olabilir. Çocuklar, sizden ricam, bu TEDx başladı, burada devam edecek ama hayata meraklı olarak girin, alanınızı belirleyin, hiç önemli değil. Bir de onu kardeşlerime söylüyorum, mesleğinizi ve beraber yaşayacağınız insanı siz seçin. Ders alın, sorgulayın ama karar sizin. Çünkü o pişmanlığı yaşadığınız zaman ayıptır, utanırım, söyleyememlerimiz yok. Hangi okul olursa olsun, bakın zaman bitiyor benim. Nalbantlık isteyen kardeşim de bilsin ki nalbantlık da büyük meslektir. Taş yontuculuğu da. Önemli olan zaten bunlar, baktığınız zaman liyakat, severek yaptığınız işler olsun, evrensel olsun. Burada evet yerli milli güzel ama evrenselliğe gidecek özelliği varsa bir anlam ifade eder. Yoksa tıkanıp kalırız kendi coğrafyamızda. Sonra deriz ki ya onlar böyle yaptı da biz böyle. Hayır, bizim derdimiz buradaki beyinler Tanganyika çölündeki kuyu açıldığında o kuyunun temiz su üretmesi ve sürekli üretmesini sağlayan bir sistem. Bunu yapan bilmem ne öyle. Ya ben öyle ülkelere girdim ki, yani burada ismini vermeyeyim, Körfez ülkeleri sularını her gün düşmanım diye nitelediği ülkelerden alıyor. Önemli olan sizin her alanda ama her alanda kendinizi mutlu eden sorgulayıcı ve meraklı bakışlarınızla kendinizi eğitmeniz ve eğitim sürecinizin ardından da araştırmacı ve üretici konuma getirmeniz bu ülkeyi. Artık ülkemizin sadece bölgede değil, dünyada abilik yapma süreci geldi. Ama bunlar laflarla, böyle oradan buradan alıntılarla değil, sağlıklı gözlemlerle, meraklı bakışlarla ve sorgulamayla olur. Çok teşekkürler, sağ olun, var olun.